Aslında e, ortaya koydunuz.
Evet, hepimiz
E, ne güzel. E, sizi tanımaktan mutluluk duydum.
biz de öyle.
E, gerçekten.
Teşekkür ederim.
E, Orçun, sevgili Orçun, e, senin bu sergide e, resimlerin var değil mi?
Hı hı.
Onların konuları neler?
Fotoğraf.
Fotoğrafların, pardon.
Kirke paradoksuna, işte ben Kirke kitabından yola çıkarak yapmış olduğumuz Efes'te ve Çeşme'de e, Ilıca plajında çektiğimiz fotoğraflar var.
Fotoğrafların. Hı hı. Hı hı.
Orada Kirke kostümlü bir arkadaşımız var. İlkyaz o da.
Hı hı.
E, onun ağırlıklı olarak kendini ifade etme tarzı, o büyülü atmosferi ifade etme tarzı, tarihle iç içe, doğayla iç içe geçme hikayesi, büyülü kadın gücünü simgeleyen bir şey yapalım demişti İlkyaz.
Hı hı.
Biz de bunu yapmaya gayret ettik.
Ne hissettin Orçun? Bununla ilgili fotoğraflar çekerken konusu belli, Kirke paradoksunu baz alarak onun üzerinden fotoğraflar çektin. Ve bunun e, mesela Fatma Hanım'ın şey demesi, işte bir feminist kadın ne hissederek bir erkek gözüyle eril eril yani <laughs> ne düşündün?
Ee, ben tabii aynı fikirde <laughs> değilim normal olarak <laughs> arkadaşlarımızla ama tabii ki yaşadığımız e, çağda insan kalmaya çalışmak, e, saygıyla her fikre yaklaşmak, ön yargıları kırmak, e, her davranış biçiminin karşılığının ne olduğunu gerçekten adil biçimde tartışmak, yani adaletli olmak, hayata genel bakışım, bu erkeğe de kadına da genel bakışım.
Hı hı.
Yani adalet varsa eğer sonuçta e, ne yapılmışsa yapılmış, yapılsın ortaya bir sonuç çıkar ve bu sonucun bedelini sebepleriyle beraber aktardığınızı e, yargılanan kişi ya da yargılayan kişi rahatlayarak o alandan ayrılır.
Hı hı. Hı hı.
Bedelini ödemiş olur, bedelini ödetmiş olur. Bu anlamda temel olarak baktığımız şey aslında e, kimlik e, varlığından ziyade temel yoksunluğumuzun kaynağının adalet olduğunu görüyoruz. Adaletin olmadığı yerde ne eşitlikten ne de özgürlükten bahsetmek pek mümkün olmayabilir.
Hı hı.
Bu yaşadığımız çağın temel problemi de hem bizim ülkemizde çok ağırlıklı olarak yaşadığımız hem de bütün dünyada adaletin ne yazık ki çok geri planda kalmış olması. Gerçek bir adaletin işlediği, gerçekten insanların haklarına saygı duyulduğu ve onlara özgürlük ve eşitlik imkanını tanındığı bir toplumda adalet işler ve o zaman hiç kimsenin de ne kimlik mücadelesi vermeye ihtiyacı kalır ne de başka bir şey yapmaya e, gerek duyar. E, tabii Onur Haftası'nda da aslında bunu konuşmuş olmak, üstelik çok zor şartlarda o insanlar hayatlarını idame ettiriyorken önemli. Onların da Onur Haftası'nı, bütün L G B T İ Q bireylerin Onur Haftası'nı bu vesileyle kutlamış olalım.
Kutlayalım. Evet, şimdi e, daha mistik bir sanat tarihçi, daha derin ve mistik bakarken e, sevgili Orçun oradan daha bilimsel aslında şöyle demek istedi. Kirke'nin sorunu kadın sorunu değil, sosyolojik bir durum. <laughs>
Ben sınıfsal bakıyorum tabii kimlikten ziyade.
Yani e, farklı bir bakış açısı olması gerekiyor mu? Bence olması gerekiyor. Yani oradan bakarken diğer yandan bence güzel bir sentez olmuş. Değil mi? <laughs> Evet, güzel bir sentez oluşturmuş. E, buna dayanarak mı bu gözle mi baktın fotoğrafları çekerken?
E, tabii birazcık daha e, küratörün istediği ölçüde çekmeye çalıştım.
Hı hı.
Çünkü o bir ortak fikirdi. Yani kişisel olarak bana böyle bir şey var, bunun üretiminin içerisinde ol demekten ziyade beraber çalışalım dediği için ortak bir üretim, birlikte çalıştık.
Hı hı.
Yani hem fikirsel olarak hem fotoğrafın oluşması anlamında bir ortak fikir, ortak üretim, ortak akıl söz konusuydu.
Hı hı.
Ben de kolektif üretimlerin her zaman için iyi olduğuna inanırım. O bakımdan bireysel bir işten ziyade, bireysel bakış açımdan ziyade kolektif üretim, ortak akıl vardı o işin içinde.
Hı hı.
E, onunla beraber ürettik yani haliyle dostlarla. E, bireysel bakış açımı daha kişisel sergilerde yansıtmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte önümüzdeki sergilerde belki böyle olur. <laughs>
Ama e, şimdi e, Fatma Hanım'ın Kirke paradoksunu anlatırkenki bakış açısına baktığımız zaman hem arkeolojik hem sanat tarihi e, üzerine hem mitolojik olarak baktığında çok daha mistik, e, daha e, farklı aslında Anadolu'nun böyle derinlerde yatan bir şeylerini ortaya çıkarırken aslında sevgili Orçun'un da dahil olması çok daha güzel olmuş. Yani ben Orçun'a da katılıyorum. Çünkü e, bence de bazı şeyler sınıf, özellikle de sınıf ve e, kadın sorunu bile aslında bir sınıf ve bir sosyolojik sorun olduğunu düşünüyorum. Önce insan üzerinden, daha sonra bu iki bakış açısının bir araya gelmesi ve bir erkek bireyin de buraya dahil olarak o gözle bakmış olması, bak ne kadar olursa olsun siz kadınlar olarak çekememişsiniz. <laughs> Kendine ait bakmış, varlığı, <laughs> varlığını koymuş, hiç şey olmamış, öteleme öteleme falan hiç kendi ötelenmiş gibi görmedim ben seni.
Öyle bir tartışma yapmadık ama hiç. <laughs> Öyle.
<laughs>
Hiç <laughs> ötede durmadım zaten. <laughs> Yakında.
Yani o kadar e, kadının arasında, o kadar baskın e, figürlerin arasında hani biraz ötelenirsin falan diye düşünüyordum. Hani burada kadın kimliğini öne çıkarak falan hiç ötelenmiş görmedim ben seni. <laughs> Her ikinize de e, başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, her şeyden önce dünyaya e, ve Türkiye'ye sanatla uğraşarak böyle güzel eserler bıraktığınız için, düşüncelerinizle var olduğunuz için, yeteneklerinizle bunlara hayata armağan ettiğiniz için teşekkür ediyorum.